Merhabalar. Digül yapmasından bahsedeceğim. Geleneksel yayda atış yerini belirledikten sonra, işaretledikten sonra, nereye karar yapacağınızı karar verdikten sonra önce bir e, düğüm atıyorsunuz. E, yukarı doğru öreceğiz ama örme esnasında e, dolgu yapması ve e, digülün kaymaması adına da yap, e, basit yapıştırıcı kullanıyoruz ki e, malzemeye zarar vermeyen, aynı sadece e, dolgu, dolgu amaçlı kullanabileceğimiz basit bir yapıştırıcı. Kırtasiyeden alınan kağıt yapıştırıcısı. Çok fonksiyonlu sağlam bir yapıştırıcı kullanmıyoruz. Bir alttan bir üstten bağlıyoruz. Bunun bir santime kadar yapmakta fayda var. Ben genelde bir santim, bir buçuk santim yapıyorum ki herhangi bir e, kayma olmasın ve bazı kişilerin arkalıkları şey yaptığı zaman, e, genişlediği zaman da geniş arkalıkları kullanıyorlar. Onlar da bu dügüle bağlayıp atabiliyorlar. Ama bu kişinin kullanımına göre de değişebiliyor. Kimisi o şekilde çalışıyor, kimisi o, kimisi aynı, kimisi de e, altına destek sağlayarak yapıyor. Bu arada aynı zamanda yukarıdan gezleyenler oluyor bazen. Yukarıdan gezleyenler de e, yukarıdan getirip dibe kadar yerleştiriyorlar. Öyle de yapabilirsiniz. Ama ben burada alttan gezleyenler için e, bağlayıp yukarı doğru örüyorum. Çünkü gezlediğiniz nokta önemli. E, bu elinize çarpmasını ve elinizin ayarının iyi olmasını önemli açısından gerekli. Ve okunun gidişatı açısından gerekli.
Şu şekilde yaptıktan sonra son düğümde üçlü düğümü atıp ikili düğüm pardon kesip sonra bıçağımızla şöyle kesiyoruz. Artık çakmakla da şuraları yakıp e, tamamlamış oluyoruz.